AKSA Süper Lig'in 4. haftasında Çetinkaya ile Türk Ocağı Lefkoşa Atatürk Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Utku Hamamcıoğlu, Engin Akkagün, İbrahim Katmer yardımcılıklarını yapıyor. Şampiyonlar için söz verdik. Lefkoşa Maratonu var ve Futbol Federasyonu tüm statlarda bu pankartlarla maç öncesinde her iki takım sahaya çıktı ve konuk Türk Ocağı'nın vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Ernest'le gelişen atak, sert vuruyor, top dışarıya gidiyor. Türk Ocağı atağı, Ertaç son çizgi, içeriye savunma, oyun devam ediyor. Sonrasında yardımcı hakem uyarıyor topun dışarıdan çevrildiğini. Bayrak kalkıyor Ernest için, pozisyon offside. Mustafa Ercan'la başlayan atak, Ertaç Sillah vuruyor, kaleci Kemal mükemmel çıkarıyor. Sol taraftan Cemal'la gelişen atak, ceza sahasında oluşan karambol, sonrasında savunma topu uzaklaştırıyor. Karşılıklı ataklar var. Maçın hakemi Utku Hamamcıoğlu. Türk Ocağı yedek kulübesine gidiyor. Sarı kartını gösterecek. Sarı kart çıkıyor bu pozisyonda. Yardımcı antrenör itirazlarını devam ediyor. İkinci sarı kırmızı kart. Bu noktadan görmek zor. Sonrasında gelişen atak. Ertaç kaleye bakıyor. Sert vuruyor kaleci Kemal. Üst üste kurtarışlar Kemal'dan. Sillah'la başlayan atak. Ertaç gol pozisyonu, top dışarıda. Uzun gönderilen top. Kaleci Kemal kafasıyla karşılıyor. Sonrasında yapılan hareketi faul olarak değerlendiriyor Utku Hamamcıoğlu. Gelişen Çetinkaya atağı. Yasin'in ortası. Sert bir vuruş. Top yanağlarda kalıyor. Serbest vuruş. Behiç kullanıyor. Mükemmel bir gol atıyor. Dakika 43. Gol Behiç. Çetinkaya Türk Ocağı karşısında 1-0 öne geçiyor. Bu mükemmel golü bir kez daha izliyoruz. Sillah dönüyor, vuruyor. Ertaç. Atak devam ediyor. Oluşan karambol, bu pozisyondan sonuç gelmiyor. Çetinkaya atağı savunma karşılıyor. Atak devam ediyor. Sert bir vuruş, topu üstten dışarıya gönderiyor Cemal. Ertaç plaseyi bırakıyor, kimse dokunamıyor. Beraberlik aradığı dakikalar, pozisyondan sonuç gelmiyor ve ilk yarıyı Çetinkaya 1-0 önde kapatıyor. İkinci yarıdan görüntüler. Hikmet bırakıyor. Ertaç rakibinden sıyrılmaya çalışıyor. Sillah vuruyor. Kaleci Kemal. Atak devam ediyor. Bu ataktan sonuç gelmiyor. Mustafa Ercan'ın ortası, kaleci Kemal'ın ellerinde kalıyor top. Gelişen Çetinkaya atağı. Çağdaş. Çağdaş topla dribling halinde. İçeriye orta şut karışımı, top ağlara gidiyor. Bir mükemmel gol de Çağdaş'tan, dakika 49. Kaleci Hüseyin önde Kısılıyor. Çağdaş mükemmel bir gol atıyor. Topun gerisinde Çağdaş bir mükemmel gole daha imza atıyor. 49 ve 53'te üst üste mükemmel gollerle Çetinkaya'yı rahatlatan goller oluyor. 3-0 öne geçiyor Çetinkaya. İçeriye yapılan orta, ters bir kafa vuruşu, sonuç gelmiyor. Gelişen Cemal'la atak. Ernest ceza sahasında, bayrak havada, pozisyon offside. Ertaç serbest vuruş. Arka direkte kimse dokunamıyor, sonuç gelmiyor. Bir başka serbest vuruş yine Ertaç kullanıyor. Top üstten dışarıya gidiyor. Maçta artık son bölüm. Savunma arkasında Hikmet hareketleniyor. Hikmet ceza sahasında, kaleci Kemal'da kalıyor top. Uzun gönderilen top, hareketlenen Ernest. Oyun devam ediyor. Sert vuruyor Ernest. Kaleci Hüseyin ikinci pozisyon. Atak devam ediyor. Kaleci Hüseyin'de kalıyor top. Ertaç serbest vuruşu çok kötü kullanıyor. Topu üstten dışarıya gönderiyor. Mustafa Ercan'ın ortası, kafa vuruşu Hikmet'ten, sonuç gelmiyor. Ceza sahasına Recep'in ortası. Açılan top, atak devam ediyor. Sert bir vuruş ama öncesinde yapılan hareket faul. Ve Sillah'la başlayan Türk Ocağı atağı. Atağın yönü sol taraf. Bayrak kalkıyor bu pozisyonda da, pozisyon offside'la kesiliyor. Recep'le gelişen atak. Recep vuruyor, kaleci Hüseyin, açılan top. Topu kontrol etmeye çalışıyor ama maçın hakemi Utku Hamamcıoğlu'nun çalan düdüğüyle 90 dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Çetinkaya 3, Türk Ocağı 0.